Slime'lar arkadaşlar, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber canlı yayında başkanı vurduğumuz, daha sonrasında videoda da gelip ehliyet aldığımız serverdayız. Kar Tanesi Roleplay'deyiz. Videolara devamlı geleceğini söylemiştim. Bu bölümde bayağı bir ne oluyor takip ediliyoruz ama silah satacağız. Ee, sunucu içerisinde bayağı bir gangsterler üremiş. Bayağı bir siyah, silah ihtiyaçları varmış. Biz de silahçı kitindeki silahlarla bunları gidereceğiz.
Şu adam bizi takip ediyor ya.
İnip vursak mı?
Bir şeye çarptı.
Şimdi arabanın arkasını görüyorsunuz. Açayım böyle kasalar. Ee, kasaların arkasını şöyle göstereyim size arkadaşlar. Bir dakika.
Açık mı şu an arabanın? Evet abi.
Görüyorsunuz arkadaşlar silahlarımızı. Bu ne Emirhan abi diyeceksiniz. Yakışıyor mu sana diyeceksiniz. Oradaki yazı ne diyeceksiniz. Arkadaşlar bu yeni nickname'im. Şöyle bir dönüş yapalım.
Kanalın adını da değiştirecek.
Evet, kanalın adını da değiştireceğim arkadaşlar. Ben şaka şaka. Şimdi gelirler. Abi değiştirme ya. Yok beyler, kanal ismi değişmeyecek. Öyle nickname'imi değiştireyim dedim. Hoş geldiniz A Q'du nickname'im. Böyle bir değiştirdik nickname'imizi. Şimdi çete bölgesi görebiliyor musun Kıraç? Ben bilmiyorum haritada neredeler.
Şimdi bakıyorum etrafımıza, yakınımıza. Ballas diye bir yer var. Orası sayılır mı?
Aha, aha, aha gel gel. O, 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 e, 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 e. Polis mi onlar?
Dur bekle bir.
Doldular yüreklerimi.
Şuraya park et, ben gidip bakayım. Neymiş?
Tamam, ben şöyle ev, ev benimmiş gibi çekiyorum o zaman garaja.
Tamam. Ben indim, gidip bakıyorum. Şu asker seni takip ediyor bak, ona çok dikkat et. Değişik bak, silahla ateş ediyor eve şu anda.
Tamam, gittiler. Yürü çıkalım, o binaya gidelim biz de. Belki orada birileri vardır. Bir konuşalım.
Arabayı getirelim.
Escobar ailesi. Var mı oyunda birisi acaba?
yedi.
Selamünaleyküm. Kimse var mı?
Kimse yok galiba burada.
Oğlum bir sürü arabaları var lan.
Ha bak bizim arabadan.
Oha.
Buyurun beyefendi, ben varım.
Ha.
E, biz bir iş görüşmesi için gelmiştik. Müsait misiniz?
Ben hemen bir patronu çağırayım.
Tamam olur.
Telefonunu arayayım.
Olur.
Da iki tane kamyonlu araç geldi de seni
Bak burada bir aile yaşıyor.
İki tane mi? Çift görme problemi var işte.
konuşacaklar. İşte bir şey konuşacaklar.
Ne? Oğlum server yedi yedi yazıp duruyor chatten ya. Server bende mi gitti?
Ve yok yok tamam güzel.
İnşallah çökmez anlaşma yaparken. Işıkları açsam sanki oyun çökecekmiş gibi hissediyorum ama kıraç.
Paralı alalım da öyle çök.
Görmüyor mu oğlum bizi? <laughs> Nasıl diyeyim? <laughs> Kıraç aydınlandın lan.
<laughs>
<laughs> Çocuğun oyunu kastı herhalde. <laughs> Bak şuradaki adamın oyunu çökecek. Bak bak bak. <laughs>
Benim oyun kasıyor.
Oğlum açıldığında oyun çöküyor geliyor. <laughs>
Aşağıda patron aşağıda seni bekliyorlar ya.
Tamam yapma yapma yapma, yeter yeter.
Aynen, tipleri çok değişik adamlar.
Değiştirin. Tarih geçmiş.
Oyun çöküyor harbiden.
Buyurun.
Eğer Bugatti ile tur atmak isteyen var mı? iki yüz on K'ya aldım.
Kardeş sen şuradan biraz uzasan hadi. Hadi hadi hadi.
Ee, ayakta kaldık, oturacak bir yeriniz var mı?
Öncelikle tat.
Çok kötü bir laf sokma asisti yaptım ama sokmadılar iyi.
Tabii buyurun. Aç kapıyı.
Bana söylenseydi o hemen işaret edeceğim yeri biliyorsun Kıraç.
Hmm.
İyi adamlar kö- kötü, kötü niyetli değilmiş.
Hemen şöyle bir hareket.
Oha. Oğlum C dört koyasım geldi buraya, A C K yemek.
Evet, raid zamanı.
Arkadaşlarla bana içecek bir şey getir.
E ben portakal suyu alayım.
Hemen patron.
Ben bir çay.
Yo, şarap istiyorlarmış. Şarap getir.
Yok o olmasın ya.
Param.
Şarap getir.
Annem...
Üç kadeh.
Annem banyo yaptıracak. Ben bir gidip geleyim.
Olmaz beyefendi, buyurun oturun.
Şimdi tam...
Çok gelmeyin.
Neyse devam.
Şimdi tamam, burada yabancı biri olmadığına göre gerçek olayları konuşabiliriz.
Yok, video çekiyor izlerim o yüzden.
Şimdi hemşerim, bizim dışarıdaki arabada çok
Nerede video çekiyorsun arkadaşlar?
Dinliyorum.
değerli, güzel, hoşunuza gidebilecek bazı oyuncaklar var. Biz bunları size böyle bir göstermek
Buraya, buraya çok gelmeyin.
Öyle mi?
babında getirdik.
Buraya çok gelmeyin, uzaklaşın.
Şey dışarıda gürültü var da susturabilir misiniz?
Nasıl oyuncaklar? Sağlam mı yoksa göstermelik oyuncaklar mı?
Şey dışarıda gürültü var da susturur musunuz?
Eğer dışarıdaki gürültü susmazsa bu anahtarı götüne sokarım.
<laughs> Oğlum ne diyorsun adam amına koyayım?
Patron.
Abi ben bundan değilim.
İçecekleri getirdim mi?
Beyefendi, ben bir aktör oyuncusuyum. Ben bugün tiyatroda bunu söyleyeceğiz.
Ha, öyle deniyor.
Aynı gelebilirsin.
Tamam oturun. Yiğit içecekleri getir. Önce bir karnımızı doyuralım. İçeceğimizi içelim. Sonra arabanızdaki oyuncaklara bakmaya geleceğiz. İçecekleri getir, içecekleri.
Getirdim patron.
Önce arkadaşlar ver. Benim şişemi almasaydınız iyiydi. Neyse sizin olsun.
Çok cömertsiniz.
Beyefendi,
<laughs> Ya söyleme söyleme arkasını.
Efendim,
siz de mi Adıyamanlısınız?
nereden biliyor?
<laughs>
Siz de galiba Telli Taşak ailesine mensupmuşsunuz da orası Adıyaman'da aile ya.
Biz Adıyaman'ın Terli Taşak ilçesinden geliyoruz.
Bakın arkanıza.
Abi neyse durum durum durum. Biz size şöyle gösterelim ekipmanları. İndir abi indir indir indir.
Kardeşim uzaklaş buradan.
Neyse. Oo. Bundan sizde bulunuyor mu?
Var abi var, bir sürü var.
Tamam tamam, ses çıkarma fazla.
Ya şimdi şöyle, bana daha çok uzaktan e, uzun namlulu uzaktan uzak mesafeden atış yapan oyuncak lazım.
Aklıma daha iyi bir fikir geldi. Abi biraz önce biz sizin eve gelirken kapıda bir durum gördük. Polisler vardı bayağı. O durum ne abi?
Ya şimdi onlar arada bir kontrole geliyor. Ben genelde uyuşturucu teslimatıyla falan uğraşıyorum. Gelip yokluyorlar ama hep elleri boş dönüyorlar öyle yani.
Ee, abi şöyle bir teklifim var sana o zaman. Abi e, arka sokaklarda sizin evle ilgili çok kötü şeyler söylüyorlar. Polisler evine girmiş işte e, tabiri caizse neydi ismi bunun? Ha, Escobar abi polislere götünü teklif etmiş de polisler öyle gitmiş falan diyorlar abi. Abi istersen ben sizin adınıza bütün polisleri indireyim kelle başı on K'dan.
He, indiremezsen ne olacak?
İndiremezsem abi parayı almaya gelmem.
Ha, parayı işten sonra mı alacaksın yani?
Evet abi.
Tamam, bu arada o duyduğun söylentiler yalan. Onu söyleyen arkadaşı kimden duyduysan tarif edebilir misin?
Beyefendi videosu var. Bakın pornoba yüklemişler. Ben izleteyim size.
Bakayım. Senin telefonun kalitesizdir, gel.
Montaj montajdır abi. Oha o ne lan, iPhone mu?
Beyefendi hani burada bakın götünüze job soktuğu yer bakın burası. Evet.
Oha. O ne lan?
<laughs> Arkana bak. Bir şey yok abi. Abi o zaman biz gidelim, yola çıkalım. Abi bir yol parası isteyeceğim senden. Kapora araca atmalık bir on k verebilirsen.
Oh.
Ee, anladım.
Güzelmiş ya.
Şöyle vereyim.
Verebilir misin abi kapora? Oo, al parayı. Tamam abi, bizi unutma. Hemen çok az beş dakika on dakikaya geliyoruz abi. Yürü oğlum.
Bir saniye, bana oyuncak satmayacak mısınız?
Şefim. Abi sen oyuncağı alıp zaten intikamını alacaksın. Biz onun yerine senin intikamını alıp polislerin oyuncağını getireceğiz sana abi. Ya yine mi?
İntikam, benim intikam
Beyefendi zaten polisin oyuncağı almışsınız. Hadi biz gidip işimizi yapalım, size şey yapalım, çözelim işimizi.
Abi ben sana polisin oyuncaklarını getireceğim.
Hadi.
Ama adamın götüne job sokmuşlar.
bana uzak mesafe atışı silah lazım ama sanırım siz satmıyorsunuz böyle konuştuğunuza göre.
Hala burada artist artist konuş.
Abi satıyoruz da diğer teklif daha cazip geldi ya.
Ben dışarıdayım.
O zaman şöyle anlaşalım, bana uzun namlulu uzak mesafe atış yapan silah satarsan iki tane, kelle başına on beş bin.
Tamam gel abi aşağı.
Buradan da bir silah alayım ya.
Al al, polisleri bayağı bir gondikleyeceğiz birazdan.
Silah yok hiç.
Aç abi burayı da. Gel abi bu arada. Gel şunları da gör.
Kasaları sök.
Hiçbir şey göremiyorum. Oo.
Oğlum şu sniper'ı dur, kanası satalım.
Kardeş uzak dur. Yaklaşma.
Çekil bakayım.
Bana bir adet bundan,
Kanasın mermisi var mı? Kanasın mermisi yok. Bu arada akümüz bitmiş.
şundan,
Sıçtık.
bir adet de bu alt taraftaki siyahtan. Ne kadar?
Abi şöyle gel.
Buyurun beyefendi, sizi yazıhanemize alalım.
Yazıhaneye bakalım.
Abi şimdi bir on bin alacağım senden.
Ne kadar?
on bin alacağım. Sonra gideceğim polisleri halledip geri geleceğim. Toplu alacağım abi.
Al bir tane daha vereyim. Sen iyi çocuğa benziyorsun. Benim istediğimi yapar.
Tamamdır abi. Siz parayı hazırlayın abi. Yaklaşık on tane falan polis var galiba. Kişi başı on beş binden.
Paranız hazır zaten. Bekliyor kasada.
Tamam abi. Hemen geliyoruz şimdi. Kıraç şuradaki silahlardan var mı istediğin?
Yalnız
İşimiz var, biraz uzaklaş.
Şimdi bir iki taneyi ben indireyim. Polisleri uzaktan. Çok mermi de yok aslında ama. Polis mi o ilerideki?
Ee, bilmiyorum. Yok değil. Bu nasıl bir yol kardeşim?
Abi buradan nasıl döneceğiz ya?
Harbi niye böyle yaptınız ki? Niye dümdüz dönüş değil ki bu yani?
Nerede polisler lan, görüyor musun? Aa, polis arabaları var. Nerede polisler?
Aha. Dur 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 dur. Şu sağa çek istiyorsan.
Aa, ama polis yok ki orada hiç.
Sağa doğru yap.
Bir tane araba var sadece. Toplu geziyorlar ya, toplu gezenleri bulmamız lazım.
Hmm.
Chat'ten şey yazsana, polisleri gören var mı diye. Sağ aşağıda mı?
Bir aşağıdaki şehirde.
Sol aşağıda mı?
He, orada.
Köprüden gitmemiz lazım o zaman.
Aynen dön buradan köprüye girelim.
Dürbünün var mı silahında?
Var bir tane de bakayım uyuyor.
Şöyle yapalım mı? Dağa çık sen. Dağa çık abi. Madem oradalar.
Tamam.
Çık dağa. İn sen, in in in.
Köprüden devam etsen.
Yok yok, öyle bir şey yapmayacağız. Polisler yaklaş, yaklaşırsa söyle bakalım. Bir iki dakika burada bekleyelim bakalım gelecekler mi? Telefon plugini varsa aslında ihbar da edebiliriz. Gelen giden yok değil mi?
Gözükmüyor şu an.
Silah çok iyi duruyor.
Sıkıyorum.
Oğlum vurulmuyor ki bunlar.
Durdur o zaman. Başka role
Oha oğlum, arabayı üstüme devirdiler.
Memur bey yardım edin. Şuradalar memur bey, gelin gelin.
Oğlum ben arabanın altında kaldım.
Şuradalar gelin.
çaktırma.
Tamam.
Memur bey. Ben ihbar ettim, gelin. Gelin gelin gelin.
Memur bey tam bakın şu yolda gidiyorduk, tamam mı?
Oğlum bir tane araba yer altından geliyor. Ne oluyor lan?
Köprünün oradan geldi. A V M'nin oradaydı. Çatışma buraya doğru sürüklendi. Şu an burada bir yerde pusuyorlar. Tam olarak yerlerini bilemiyorum ama
Etrafı güvenliğe alın, etrafı güvenliğe alın, etrafı güvenliğe alın.
burayı güvenliğe almanızı tavsiye.
Şu an burada topladım hepsini.
<laughs> Kıraç bana baksana bir dürbünle.
Yerine destek ekip çağırır mısın?
Bak.
Orada polis var mı daha? Üç polis mi var? Kaç polis var?
Dedim ki adamlar buraya saklandı.
Bak polisleri böyle açığa çek, açığa polis. Allah. Polisleri açığa çek, açığa açığa. Açığa çek.
Memur bey.
Açığa bak, şu kartel evlerine doğru çek.
Memur bey. Ben şimdi bir şey duydum. Benim arkadaşım aradı. Teröristler buraya doğru geliyormuş. Köprünün üstünden geleceklermiş. Bu köprüden geçecekler diyorlar.
Köprüden mi? Köprü, köprüyü kontrol edin.
Köprüyü kapattırıyorum.
Oğlum bu tarafa doğru niye getirdin adamları? Beni görecekler.
Şu, şu tarafı söyleyeceğim.
Kartel evlerine doğru çek. Aman. Abi delireceğim.
Ya. Neredesin?
Beyefendi, beyefendi, beyefendi gelin.
Beyefendi yardım edebilecek bir şey var mı beyefendi?
Kontrol edin, etrafı kontrol edin.
Sen silahı bir yere sok çok.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Abi, abi gel abi. Abi gel abi gel.
Topla.
O çocuğu vuracak.
Topla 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 topla.
Abi silah alıyorum abi, size destek çıkabilir miyim?
Siktir lan bir iş. <laughs> Yine alacağım bizi vuracaksın değil mi? Şerefsiz. Çok yaşadık oğlum biz o hikayeleri.
Bizi bilmiyorum.
Topla topla topla.
Bu hikaye
Ölen polisler oldu.
beş bin T L çıktı lan. Kıyafetleri alalım. Her birinin şapkasını mı alsak?
Olur, kelleleri bana getir. Her birinin şapkasını al. Aldın mı? Oha, adaptif adaptif var.
Alıyor.
Gitmemiz lazım yalnız. Seri.
Aynen, çok seri gitsek iyi olacak.
Seri.
Burada adam kalmadı. Arabada mı götürsek? Boş.
Arabayla gideceğiz, yürü.